Çarpıntı dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Videomuza geçmeden önce Aras ve Aslı birbirlerine çok yakışıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Çarpıntı dizisinden en güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin son bölümü yine nefesleri kesti. Aras ve Aslı her ne kadar kendilerini durdurmaya çalışsalar da birbirlerine engel olamadılar ve o an geldi. Dudak dudağa öpüştüler. Bu sahne dizinin en dikkat çekici anlarından biri olurken o anları Hülya'nın görmesi ise yeni bölümde tüm dengeleri değiştirecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aslı Emre ile evlenmek üzereyken yaşanan bu öpücük hikayenin yönünü tamamen değiştirecek. Aslı ve Emre'nin evliliği gerçekleşmeyecek. Çünkü Aslı artık kalbini kimin için attığını gizleyemiyor. Aras ise bu noktada duygularını bastıramayacak kadar karışık bir halde. İkisi de ne kadar zıt karakterler olsalar da aralarındaki bağ her geçen bölüm daha da güçleniyor. Her kavga, her karşılaşma onları bir şekilde birbirine daha fazla yaklaştırıyor. Yeni bölümde Aras ve Aslı'nın bu karmaşık duygularla yüzleştiğini göreceğiz. Artık inkar bitti. İkili yaşadıklarının gerçek olduğunu ve birbirlerine hissettiklerini kabullenmeye başlayacak. Özellikle Aras'ın sert tavırlarının arkasındaki kırılgan duyguları ve Aslı'nın içsel çatışmalarını daha derin göreceğimizi düşünüyorum. Bu süreçte ikili arasındaki destek bağı da güçlenecek. Çünkü ikisini bir araya getiren sadece aşk değil, ortak bir acı ve sır. Ancak izleyiciler son bölümde hikayenin biraz yavaş ilerlediğini düşünüyor. Bu konuda gerçekten haklı bir eleştiri var. Çünkü çarpıntı sadece kalp nakli geçiren bir kızın iki anne arasında kalma hikayesi değil. Dizi aslında bundan çok daha derin, çok daha katmanlı bir yapıya sahip. Karakterlerin geçmişleri, duygusal travmaları, gizlenen sırlar ve bağlantılı kaderler bir araya geldiğinde ortaya çok güçlü bir hikaye çıkıyor. Yeni bölümle beraber özellikle Melike'nin ölümüyle ilgili bazı gerçeklerin yavaş yavaş ortaya çıkacağını tahmin ediyorum. Çünkü Aslı Melike'nin kalbini taşıyor. Bu kalp sadece bir organ değil, onunla birlikte duygular, korkular, anılar da geliyor. Zaman zaman Aslı'nın yaşadığı garip hisler, dejavu anıları ve Melike'den gelen iç sesler bu gizemin kilidini açacak anahtar olabilir. Aslı'nın bu hissiyatları Melike'nin başına gelenleri çözmekte büyük bir rol oynayacak gibi duruyor. Ben özellikle Aras ve Aslı'nın birlikte bu gizemin peşine düşeceğini, Melike'nin ölümünün bir kaza olmadığını, birinin onu ölüme terk ettiğini öğreneceklerini düşünüyorum. Bu gerçeğin ortaya çıkması dizinin tonunu tamamen değiştirebilir. Artık sadece duygusal bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir suç, vicdan ve geçmişle yüzleşme hikayesi izleyeceğiz.
Diğer tarafta Reyhan cephesinde de sular durulmayacak. Reyhan, Aslı için ailesine karşı durmaya devam edecek. Bu da hem aile içindeki dengeleri sarsacak hem de Reyhan'ın karakterini daha güçlü bir noktaya taşıyacak. Ailesiyle çatışmaları artarken Aslı'ya olan sevgisi ve koruma içgüdüsü Reyhan'ı daha da öne çıkaracak. Özellikle Metin ve Aras gibi karakterlerin Reyhan'ın yanında durması hikayede yeni dayanışmalar doğuracak.